Evet, hamamımızı da kurduk. Kraliçe Elizabeth'i sallıyoruz. Kraliçe Elizabeth'i sallıyoruz. İpi de bana verdi. Evet. Yaralı yaveri Emre Kraliçe Elizabeth'i sallıyor. Evet. Evet. Şemsiyesi de var. Hamağı da var. Oh, sandalyelerimiz, hasırımız, masamız, kahvaltımızı da yaptık. Oh, minderimiz de var. Karşımız deniz. Hadi bakalım Gülsen Hanım. Hayat size güzel. Hayat size güzel Gülsen Hanım. Oh, salla. Salla. Salla beni. Oh. Güzel mi Gülsenciğim?
Güzel olmaz mı? Hamak olur da güzel olmaz.
Karşın deniz.
Denizimiz güzel, koyumuz güzel ama.
Güzel. Koyda. Koydasın. Kahvaltını yaptın. Bir mangalın eksikti.
Karnım tok, sırtım pek.
Akşam da köfte yedik. Akşam da kuzu pirzola yersin.
Nasip.
Hadi bakalım Gülsen Hanım. Ablanlara atarsın artık. Fiskos grubuna mı atacaksın bu videoyu? <laughs> Ne oldu, sustu Gülsen Hanım? Sallıyorum. Sallıyorum. Uçuracağım seni denize. Bir dakika daha. Aa, ip koptu. <laughs> Demek ki düğümü fazla atamamışız. Bir dakika. Tekrar düğüm atacağım. Tekrar düğüm atmamız lazım.
Ah, seni
Beceriksizliğimizden. Al sen doğayı çek. Telefonu sana veriyorum. Şu anda kayıtta.